Motreba, aheste vur. Ta ruh insin bedene. Motreba, aheste vur. Ta ruh insin bedene. Tam vururken Şemseddin de bin kere. Motreba, Şems'ten gayrı mırıldanma. Motreba, Şems'ten gayrı mırıldanma. Tam vururken uyandır. Da, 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 da. Laleler el çırpıyor, Yasemen raks ediyor, zambaklar sarhoş olmuş, en şah çiçek benim diyor. Dikenler gülümsüyor, gülleri küçümsüyor. Şemseddin, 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 bak ölüler dans ediyor.